D'Hondt sistemi, birçok ülkede kullanılan bir seçim sistemi türüdür. Bu sistem, temsilcilerin veya milletvekillerinin belirlenmesi için kullanılır. Seçmenlerin kullandığı oylar, bir parti listesi tarafından sunulan adaylar arasından bölüştürülür. Türkiye'de bu sisteme benzer bir yöntem kullanılır. Milletvekili seçimleri için d'Hondt sistemi benzeri yüzde beş seçim barajı kullanılır. Partiler veya bağımsız adaylar bu barajı aşarak en az bir sandalye kazanırlar ve sandalye sayıları aldıkları oy sayısına göre belirlenir. Örnek vermek gerekirse, bir bölgede yüz elli bin oy kullanıldığında ve bu oylar dağıtıldığında beş parti şu şekilde oy almış olsun: Parti A altmış bin, Parti B kırk beş bin, Parti C yirmi beş bin, Parti D on beş bin, Parti E beş bin. Bu durumda sandalyeler Parti A'ya önce en yüksek oyu vererek başlayacak, daha sonra en yüksek oyu alanlar sırayla sandalyeleri alacak şekilde belirlenir. Sıralama şöyle olur: Parti A altmış bin, bir eşittir altmış bin, Parti B kırk beş bin, iki eşittir yirmi iki bin beş yüz, Parti C yirmi beş bin, üç eşittir sekiz bin üç yüz otuz üç, Parti D on beş bin, dört eşittir üç bin yedi yüz elli, Parti E beş bin, beş eşittir bin. Bu durumda Parti A altmış bin oy alarak bir sandalye kazanırken Parti B kırk beş bin oy alarak bir sandalye kazanır. Diğer partiler de birer sandalye kazanmak için gereken oy sayısını aşamadıklarından sandalye kazanamazlar. Umarım bu açıklama d'Hondt sistemi ve Türkiye'de kullanımı hakkında bilginize katkı sağlamıştır. Başka bir sorunuz var mı?